Teknoloji YouTube kanalından herkese salam dostlar. Dostlar, ilk öncə Ramazan ayınızı, hamının oruç tutmalarını təbrik edirəm. Bu ay münasibətilə Allah hamının orucunu qəbul etsin, duanı qəbul etsin. Və çoxtandır JS haqqında video çəkmirdim. Yəni biz yəni çəkmirdik kanalda. Düşündüm ki, ə, bunu düzəltmək lazımdır. JS haqqında bu gün bir maraqlı məlumat paylaşmaq istəyirəm sizinlə. Sözlük oluşturmaq, amma Biraz başka cüre, tek sözlük değil, e, bir düğmeye gara liste alavelemeye de göstereceğim. ve bir niçi modu göstereceğim. Örnek getireyim, Whatsapp'ta sesli mesaj kaydet düğmesinde uzun bir söz bize değil. sesli mesaj kaydetmek için çift shift okunun sözünü değil. Bu sözü nece aradan kaldırabileceğimizi, daha kısa şekilde işleyebileceğimizi... <laughs> Dostlar ben de ekran karartma etkindi. Çünkü Whatsapp'a dahil olanda nömrələr görsünə bilər. Ona görə mən bu rejimi aktiv elədim. Gəlin Whatsapp'a daxil olaq. Whatsapp mesaj metin alanı. Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için çift dokunup basılı tutun. Kaydı iptal etmek için sola kaydırın. Kaydı kilitlemek için yukarı kaydırın. Göndermek için serbest bırakın. Bəli. Tabi ki biz bu ma Sesli biz mesaj, mesaj dün... basan kimi susur. Nece şurada ayarlar elədiyimiz için. Ama istəmirik. Yani istəyirik ki bu kəlmə kısa olsun. Bunu iki dənə metodla aradan kaldıra bilərik. Aşağı ve sağa edirəm dostlar. Ana menü. Düyün iptal düyme. Düyün içeriklerini düzenle düyme. Düyün içeriklerini düzenle. Burada daxil oluruq. Sözlü düyün numusunu düzenle. Sözlüyü düzenle. Sözlüyü düzenle kısmından ben bunu eləyəmədim. Onu en son size göstereceğim. Niye? Düyün numusunu düzenle. Bunu eləyə bilərik. İçerik karar listesi ekle. Ve içerik karar listesi ekle. Ee, gəlin birinci İçerik karar listesini gösteririm sonra ikinci modu göstereceğim. Tamam. Ama göstermeden önce düğmeye kopyalamalıyız adını. Sesli mesaj. Eylem, e yazma alanını temizle. Seçim menüsü. Seçim menüsünden buradan. Mes seçim modu. Sesli seçili değil. Sesli. Seçili. Mesaj Se Seçili. Düğme seçili değil. Düğme sözünü kopyalayak. Seçili. Ve mesaj se, se kopyala düğme. Kopyala. Mesaj kopyala. Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için çift dokunup. Yine aşağı edelim. ve sağ ile değil. Düğün içeriklerini düzenle düğme. düğün içeriklerini düzenle sözlüğü düzen düğün numusunu düzenle içerik karar listesi ekle İçerik karar listesi ekle Whatsapp Whatsapp sesli mesaj düğme kaydetmek için çift dokunup basılı tutun kaydı iptal etmek için sola kaydırın kaydı kilitlemek için yukarı kaydırın yönet düğme Burada yönet var elal elave ilerimizi buradan yönetebiliriz bunu en son kaldıracağım buradan göstereceğim nece olur İptal düğme ve iptal Yönet sesli mesaj, düğme. Kaydetmek için çift dokunup basılı tutun. Kaydı iptal etmek için sola kaydırın. Kaydı kilitlemek için yukarı kaydırın. Göndermek için serbest bırakın. Gördüğünüz gibi bu düğmede. Ben buraya çift dokunurum. Eklendi. Elave olundu. Voice note recorder. Gördünüz mü? Kamera dostlar. düğme. Voice note recorder. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi burada böyle İngilizce okuyor. Bundan kabah ben burada etki etk ekleyebilirdim. Ee, niye seni de ekleyebilirim? Karalisteye ekleyenden sonra. Bilmiyorum. Ben de kez sorunu sorunudur ya da ben neyse şey diyorum. Ama bir yol budur, düğmen etiketini kaldırırız. Tamamıyla sadece Voice Recorder bize İngilizce okumaya çalışır. Ya da... Ana menü, düğüm içeriklerini düzenle düğme. Söz, düğüm rumuzunu düzenle. Düğüm rumuzunu düzenle, bunu eleyeceğiz buradan. Gelin birinci bunu kara listeden kaldıraq. İçerik kara listesi ete. WhatsApp, iddia düğme, yönet düğme. Yönet. İçerik, oluştur. WhatsApp. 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 Sesli mesaj düğme. Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için çift dokunun. Buradan Basıl tuttu. Sesli mesaj düğüm. Tamam düğme. WhatsApp. Ve kaldırdık. İçerik karar. Jeş ol. WhatsApp. Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için kamera düğme. Gördüğünüz gibi dostlar yine uzun bir metin olup. Gelin düzenleyelim. Sesli mesaj. Ana menü. Aşağı ve sağa iledim. Düğün içeriklerini düzenle düğme. Düğün içeriklerini düzenle. Sözleri düzenle. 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 Düğün rumuzunu düzenle. Düğün rumuzunu düzenle. Düğün rumuzunu düzenle. Düğün rumuzunu. Sesli mesaj. Düğme. Kaydetmek için çift dokunup basılı tutun. Kay. Toxunduk. Tamam düğme. Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için. Bunu burada temizleyirik. Eylem menüsü. Yuxarı ve sağ Yazma alanını temizle. Yazma sesli mesaj, tem düğme. Tamam düğme. Metin temizle. Alanı düzenleniyor. Ve e, bundan önce kopyalamıştım ben o sözü. Onu buraya yapıştırıram. E, e, yap, seç, kopy, e, kopyala. Yapıştır. Yapıştır. Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için çift dokun. Tamam. Sesli mesaj düğme. Metin alanı düzenleniyor. Gördünüz sesli mesaj düğme. Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için çift dokunup basılı Ama içim. sola gittiğimde asma oluyor. Tamam düğme. Tamam tıklayırız. Düğme masumu düzenli varsa. Düğme masumu düzenli varsa. İptal düğme. Sesli mesaj düğme. i̇ptal düğme. İptal'a basırız. Sesli mesaj düğme. Gördünüz. Sesli mesaj düğme. Rahat değil. Bence rahattı. Bu şekilde bu uzun sözü götürebiliriz. Bir de dostlar bu elave sözleri hardan görebiliriz. Onu da göstereyim size. Ana say. Ana. Browser. Hesap makinesi. Home quest. Easy. J. Kamera. J. Show it. Yaşlı ayete bildirim seslendirme ayarları, geldik. Ayar. içerik okuma ayarları, içerik okuma ayarları, içerik ok özel içerik ve rumuz ayarları, özel içerik ve rumuz ayarları, özel içerik, özel, özel etiketleri yönet, özel düğüm rumuzları kullan seçim kutusu seçili, özel düğüm rumuzlarını yönet. Burada özel doğru. düğüm, özel at WhatsApp, WhatsApp son, WhatsApp, yo WhatsApp son, WhatsApp, da özel Burada. Etiketler. sesli mi galasa voice, sesli mesaj düğme, kaydetmek için çift dokunup basılı tutun, kaydı iptal etmek için sola kaydırın, kaydı kilitlemek için. Burada daha doğru, bakarak. sesli iptal düğme. Tamam düğme. İçeriği düzenle sesli mesaj düğme kaydetmek için çift sesli mesaj düğme metin alanı düzenleniyor. İki tane metin alanı görüyoruz. Sesli mesaj düğme kaydetmek için çift dokun. Atrıda klavyatura rus. Sesli mesaj iptal düğme. E, i̇kincisinde de artık görüyor e, hansı metin e, değiştirmiş hansı metni değiştirmiş şey. Sesli mesaj düğme. Özel etiketleri yönet WhatsApp son. Tabii ki buradan da e, bunları bunlar silebilirik. Sesli Sil sesli mesaj. Sil. Sil. sesli mesaj. İptal düğme. Ve tamam düğme. Tamam basacağız. Ondan sonra silinecek. Silindi. Silindi. Premium kullanıcı olmayanlar yalnızca 5 kullanıcı sözlüğü girdisi ekleyebilirler. Gördüğünüz dostlar 5 tane alabilebilirler ama ben de bir neçin uygulamada her programda 2 tane alabilir ve problem yoktu. Ya yani bu global şekilde 5 değil. Her program için 5 tane alabilebilir. Mesela için WhatsApp için 5 tane alabilirdik. Telegram'da mesajın için tabii ki 5 tane alabilirdik. Ama 5'ten çok artık alabı edemiyoruz. Bunu çünkü premium sürümünü kullanmamız lazımdı. Bir de son olarak dostlar demiştim size sözlük alabilemeyi gösterir size ne farkı var. Sesli mesaj, dü kamera düğme. Bir de son olarak dostlar sözlü modunu göstermek istedim. Sesli, ana düğüm içeriklerini düz Söz, düğüm sözlü düzenle. Sözlü düzenle nece işe yarıyor? Düzenle, düz, sesli, mesaj. Gördünüz? Düğme. Burada böyle bölüp ve rahat değil bunu yani tek tek değiştirmeliyiz. Atkırı tıklayalım. Tamam düğme. Düğme metin alanı düzenleniyor. Bu düğme değişip yani başka söz yazabiliriz. Sadece düğme sözünü e, değiştireceğiz bize. Tamam bünyedir. İsterseniz tabii ki bunu da istifade edebilirsiniz ama uzun metinler için bence böyle veya ki gösterdiğim rejim rahattı. Düzenle. Mesaj. mesaj. Sola. Tut. Bas. Dok. Videomuz bu kadar dostlar. Videomuzu beğenin, paylaşın ve reylerinizi rey bölümde yazabilirsiniz. Özünüzü koruyun, özünüze yakışı bakın. Yeni videolarda Görüşmek ümidiyle.